Selam çok sevgili YouTube. Bugün ne yapıyoruz? Bugün yine MiSide'de kaldığımız yerden devam edeceğiz. En son buna birkaç tane soru sormuştuk. Ve video uzun oldu diye kapatmıştım. Şimdi devam ediyoruz. En son ne dedi? Etrafa bakın dedi. Şuna en son bakmayı düşünüyorum.
Bu senin de.
Geri çekil. Ne tür bir hata olduğunu bilmiyorum.
Aa, yüzük parıldıyor.
Yüzüğüm titriyor.
Ne tür bir yüzük? Evlilik yüzüğü mü?
Hayır, yüzlerce hata arasından biri verdi.
Ne kadar şakacısın ya.
Beni çıkarma ihtimali olan biri.
Hmm.
Sen ona dokunacak mısın? Ev patlarsa sen de ölürsün, haberin olsun.
İnşallah. <laughs> Ne yapıyorsun lan? Aa, ruh hastası amına koyayım. Bakalım bakalım. Bu ne abi? Böyle koysam. Şunu şöyle yapsam. Oraya gidiyor. Seni buraya koysam. Bunu da böyle. Bunu da şuraya. Ha. Ha tamam. Bu ne lan, bir tane miydi? Uf. Ben de çok zannettim ya. Aha, garı yok. Kesin bıçak almaya gitti. Bakayım ne oynuyor. Draw it. Kapıyı aç. Bu ne lan öyle?
Hey, çıksana.
Ohohoho.
Dolu olduğunu göremiyor musun?
Çıkmam ki. Bana ne, çıkmam ben buradan.
Niye hala dikiliyorsun? Çık. Beni sinirlendirme. Çık şuradan. Sağır falan mısın sen? Duş alıyorum, görmüyor musun?
Abi bilmem ne modu falan yükleyemiyoruz mu buna ya? Farklı kamera bakış açısı falan. Neyse. Ne yapayım ben ya? Bir daha girsem. Aha.
İçerideki neydi öyle? Görgü falan kalmamış.
Niye duşa girdin ki zaten?
Ya daha uzununu görmediğin için öyle şey olmuş olabilir sana.
İşimin bitmesini beklesen olmaz mıydı?
Ne kadar sürer bilemedim. Hem daha ne kadar o hatalarla uğraşacaksın ki?
Hatalar mı? Birden fazla mı var?
Evet, ev hala ayaktaysa mutfaktakini hallettin varsayıyorum.
Ya senin nasıl tasarlandığını biliyorum. Ben senin nerelerin nerede
Sanırım halloldu.
Tamam, artık iznin var.
olduğunu biliyorum.
Banyoya girebilirsin.
Çok şey yapma kendine.
Teşekkür ederim.
Sanki ilk defa <laughs> görüyorum. Seni ben tasarladım. Ya abi hata yok da. Tamam ben izlerim, sen şey yap ya. Ha, bir tane daha var.
Bu nasıl bir şey? Bu ne lan? Ha, tamam. Kolay. Şunu şuradan yapsam dur. Şöyle yapsam. Daha uzuyor mu? Yani. Saçma ama güzel ya. Hoşuma gitti. Ne item quintin puzzle'lar var lan. Giyindin mi? Ne güzel pozlar lan bunlar. Bence Mila hepsine on basar ha. Hadi bu da havuç doğrasını da yıkılayım. Ne yapıyorsun lan?
Mila, masanın altında ne yapıyorsun?
Yine beni korkuttun. Ne istiyorsun?
Sen ne yapıyorsun lan?
Başka hata gördün mü?
Ha, yani senin problemlerin benim kitap okuma seansımı bölebilir, öyle mi?
Ya
Hayır, görmedim.
İşe yarasan şaşardım zaten.
siktir git odanda oku okuyacak yerim bulamadın.
Bekle, bir şey soracağım.
Çok tatlı ya.
Buradan çıkmak istiyorsun, değil mi?
Evet, oyundan çıkmak istiyorum.
Garip gelebilir ama benimle kalıp kitap okumaz mısın?
Önce bağırıyorsun, sonra da kal kitap okuyalım mı diyorsun.
Keşke seçenek verse.
Kalabilirdim ama ilerlemem lazım.
İyi be, git hatalarını ara. Yine senin yüzünden canımı acıttım.
Tripli bir de amına koyayım. Biz geldiğimizden beri anasını bir düşüyor koltuktan.
Bu iki oldu.
Bir kafasını bir yerlere vuruyor. Hadi başka isme. Hadi başka bir isim.
Mila, neden Mika ya da Misa değil?
Ben Mila.
Mika deme anısı var.
Bu kadar.
Hah, buldum.
Niye soruyorsun ki?
Boş ver.
Çok siklemedi karakter. He tamam. Yıldızları yıldıza. Dur sen burada kal. Burada yıldız var mı? Var. Ver. Tamam. Hmm, heh. Tamam. Bunu da aldık mı? Abi insanı baymayacak puzzle'lar var. Çok tatlı ya valla.
Aha.
Bakıyor musun? Çok korkutucuyum değil mi? Bak ne yapıyorum.
雷の呼吸、一の型、霹靂一閃。
Birinci form.
Bu kadar tehlikeliyim işte.
<laughs> Siktir.
Ama sen göz bile kırpmadın.
Ciddi misin?
Ne oldu? Yeterince ikna edici değil miydi?
Pek değildi.
O bulmacaları çözerken her şeyi gördün, değil mi?
Oğlum kız Zenitsu çıktı lan.
Taşın önceden kesilmiş olduğunu biliyordun, değil mi?
Hayır. Yani oyundayız sonuçta. Parmak şıklatmasıyla her şey mümkün zaten burada.
Yarrak mümkün.
Seni aptal, parmak şıklatmasıyla öyle mi? Bu kitapları niye okuyorum sanıyorsun?
Lan madem öyle niye çıkamıyorsun sen gerizekalı?
Parmak şıklatmasıyla halledeyim diye mi? Kendim yapmayı tercih ederim. Aynı kitaplarda yazdığı gibi.
Kitaplarda iple bağlayayım mı yazıyor? Hala hata var. Neyse. O çerçeveyi soracaktım, vazgeçtim. Hop. Ha tamam. Piu. Tatlı oyun lan. Oy. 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 Oy.
Ne yapıyorsun?
Anlaşılmıyor mu?
Tamam da niye yapıyorsun?
Aa, benim yaptığımın aynısını yapıyor lan.
Seni yumruklamak için.
Sorunun ne tam olarak? Garip davranıyorsun.
Tabii. Yumruklamak konusunda ciddi değildim ve garip falan değilim. Ben farklıyım. Herkesten olabildiğince farklı olmaya çalışıyorum.
Çok uğraşmana gerek yok. İnan bana, zaten farklısın.
Biliyorum.
Aynen. Bu öğrenci gibi geziyor lan bu.
Bak ne yapıyorum.
Siktir lan.
Gördün mü? Ve şimdi de elsiz.
Oyunda olduğumuzu biliyorum.
Ya s-
Ama bu hiç gerçekçi hissettirmiyor.
<laughs>
Aa, of, aptal fizikler. Gerçeklik hakkında konuşuyorsun ve bum, böyle oluyor. Ve bana mı garip diyorsun? Aptal seni.
Aa, etmediği hakaret kalmadı ya. E kim derdi şu tatlı kızın ana avrat söveceği? Evden çıkmayı dene. Aha. Olacak mı? Oluyor.
İşte geçit.
Ama niye böyle amına koyayım?
Başardık Mila.
Korkunç bir koridor. Oraya gidecek misin gerçekten?
Harbi ya.
Evet.
Aferin. Aynı bir kahraman gibisin.
Aman be.
Pardon, acıtmak istemedim.
Ne dokunmaya vurmaya meraklısın ya.
Sorun yok Mila. Artık gidebilirim.
Bak, gitmen gerekiyor biliyorum. Ama biraz daha kalamaz mısın? Birazcık daha.
Hadi aa, seçenek verecek, ver.
Duramam. Maalesef Deli Mita sabırlı değil.
Amına koyayım.
Ondan nefret ediyorum.
Sen mi ben mi?
Nefret ediyorum.
Aa.
Nefret.
Mila, dinle.
Neden buradayım ki? Anlamıyorum. Neden anlamıyorum? Ve asla da buradan çıkamayacağım.
Yazık lan. Abi, bütün sürümleri siktir edelim, bunun yanında kalak ya.
Hislerini anlıyorum Mila. Her şey bittikten sonra geri gelmemi ister misin? Tabii yapabilirsen.
Burada kal. Oyuncu, eğlencelisin. Yalnız olmaktan farklı. Ya başaramazsan?
Başaracağım. Sadece biraz süre.
Hallederiz. E kalk da ben böyle mi gideceğim? Uğurla beni ya. İnsan bir arkasına bakar lan. Kaç ve saklan. Ne oluyor abi? Hayır.
Mila! Hayır!
Orospu çocuğu.
Sen kafayı sıyırmışsın.
<laughs> Ne oldu?
Aa, öldü.
<laughs> Yeni bir ifade mi görüyorum? Durma. Biraz daha göreyim.
Amına koyayım, bunlar resetleniyor ölünce ya. Of, her şeyi unutmuştur bu.
Aynı surata bakmaktan sıkıldım.
Sola git. Bu ne lan, Temple Run gibi. Sola gitmeyecekmişim. Şimdi soldan. Diyecektim ki sen nasıl öyle hızlı kovalayabiliyorsun ende testereyle? Meğerse bambaşkaymış. Lan ben mi yanlış gördüm, orada bir şey var mıydı yok? Şu yüzü gitti geldi şöyle. Oo, katedral gibi, bu ne lan? Bu ne lan?
Ne haber yorulmak bilmeyen avarem benim? Hala koşturup duruyor musun?
Hmm.
Yetmedi mi?
Sen Mila'yı öldürdün.
Yorulmadın demek. Bir oyun daha oynayalım o halde.
Sen.
Önce küçük bir testle başlayalım. Koordinasyonunu test edelim.
Ama bu güzel de değil ki.
Nasıl tepki verdiğini görelim.
Hani bu versiyonu.
Ya bir problemin varsa? Ya o üstünde tutmayı çok sevdiğin deriyi hak etmiyorsan? Bak bakalım. Hangisi hoşuna gidiyor? Sağdaki mi yoksa soldaki mi?
Bir de seçtirtiyor amına koyayım, saçmalığa bak.
Cidden mi? Fark eder mi? Sadece seninle uğraşıyordum. Bıçaklama biraz eskimedi mi? Her neyse. Daha iyi oyunlar planlıyorum. Mesela...
Bak, hadi müzik açalım. Bu nasıl? Güzel mi? Kanımı hızlandırıyor. Şimdi kuralları anlatarak başlayalım.
Ne lan?
Müzik çalarken hareket edebilirsin. Ama müzik durunca kılını kıpırdatma ya da ölürsün.
Squid Game mi oynat oynatıyorsun bana amcık?
Sen bilirsin, gayet basit. Müzik bitmeden sona ulaşıyorsun. Hadi başlayalım. Hala yerinde duruyorsun bakıyorum.
Çok kolaysın ya.
Koş sevgilim, koş.
Siktir git lan. Hile. Hilebaz piç.
Seni kendime istiyorum.
Nasıl bir gülüş lan?
Bu çok kolaydı değil mi?
Bırak da gideyim.
Hemen havalara girme. Daha oynayacak çok oyunumuz var. Sıradaki oyun. Gözlerimi kapatıyorum.
Hı.
Ve açtığımda gitmiş oluyorsun. Anladın mı? Eğer seni görürsem sonu hiç iyi bitmez. Tamamdır. Başlayalım.
Saçmalıyor resmen.
Oğlum sen ne otistik bir bireysin ya.
Başarmışsın. Çok güzel ilerliyorsun.
Oğlum bu çok kolaydı.
Heyecanlanmaya başladım. Ama işler zorlaşacak. Bayağı zorlaşacak. Saklan! Kaç! Dön!
Umarım cehennemin dibini boylarsın.
Oğlum manyak psikopata bak. Ne oldu ya? Ha, gitmem gerekiyormuş.
<laughs> Kurtuldum herhalde.
Gel buraya. Yemiyor. Sanki bir şey var da ben bulamadım gibi hissediyorum. Bu ne abi? Sıfır buçuk. Eski sürüm. Aa, bu şey olan arşivlenmemiş mita mıydı bu? Daha bunların doku paketleri yok. Yanlış söylemedim değil mi lan? O neydi lan öyle? Aa, Gollum.
Otur. Bir şey düşürdüm sanırım.
O, yarram zaten oturuyor bir saattir.
Hemen gelirim. Sonra da başka bir dünyaya gideriz.
Oğlum. S A. Gel küçük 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 gel. Aman evladı. Ne oluyor lan? Kanki hiç korkunç değilsin ha bu arada, haberin olsun. Ayıcığımı istiyorum. Başını alırsın, siktir git. Kaybettim. Bana ne? Lan şey de yok ki bende. Beyzbol sopam yok. Ayıcığımı istiyorum. Bana ne? Al. Ne yapayım? Öpüşeceğiz herhalde. Ya vallahi şöyle bir şey olsa var ya, <laughs> gerilir gerilir tokadı koyarım. Bu ne amına koyayım. Kafaya bak, yarrak gibi uzuyor ya. Ne oldu? Kalktı da mı bu kadar büyük oldu? Bu ayıcığı nerededir acaba? İşi yoksa bunu ara şimdi. Ma bilgisayar bilgisayar burada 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 ayıcık yok. Şurada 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 yok. Ha şurada. Ya gel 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 götüme gir gel. Al. Hı. Soralım. Mita'ya inanıyor musun? Sanki Tanrı amına koyayım. Böyle bir soru ki bizimki de. Benim Mita'm. Kanka ben de istemiyorum çok. İyi. Ha bu pezevenk glitch glitchliyormuş. Ben, biz Venom'uz diyecekmiş. Ne anlamadım onu. Ya ilk tasarlanan sen sen harbi yarrağı yemişiz biz.
Nereye ama? Kapı. Okey. Bunu amına koyayım, torbacı gibi çaktı gitti. Gelsene Bilocan. Gidemiyorum, tamam. Ben niye mutfağa girdim ki? Gel. O örümceklerin olduğu yerden gideceğim. İyi la, easy. Ananı sikeyim. Oo, sen böyle T P atacaksan işimiz var ha. Koş. Ne yapacağım ben ya? Koş koş koş. Ha ha yarramiye. Hangisisin? Ha, nazik olan, tamam.
Yüzük.
Kanka ben de iyiyim. Sol, sağ ol sorduğun için ya. Bu ne lan böyle? Bu mu çekirdek? Bu mu?
Burası çekirdek mi?
Evet, çekirdek. Açıklamaya çalıştım. Siz oyuncular bu dünyanın bir parçası değilsiniz. O yüzden giriş için özel bir izne ihtiyacınız yok. Yani en azından ben buna inanıyorum.
Ya ben özelim dedim sana ya. Üf.
Neyse, bütün problemlerimizin çözümünün içeride olduğuna, adımın Mita olduğundan daha eminim. İçeri gir.
Şey, birinizin adı Mita değil yalnız.
Gerçekten de girdin.
Tabi lan, ne zannettin? O ne lan, ayak mı lan o?
Dikkatli ol.
Oy.
O seni izliyor.
Kim?
Ben de bilmiyorum.
Pekala.
Bir de bacak bacak üstüne attı. Bu ne lan böyle? Ayaklara bak. Bu kaç buçuk? kırk altı buçuk mu? Yok. elli yedi buçuktur. Bu ne amına koyayım? Milf abla. O mouse muydu lan? O nasıl mouse'tu öyle? Şifre girin. Hmm. Neyin şifresini gireyim lan? Mita. Ex aşkım. Bir de şifreyi söyleseydin keşke. Bu ne abi? Abi oradaki şey. Sola bir tane, sağa bir tane, şu en sona bir tane.
Abi. Sol, sağ, bir de bura.
Yok değil.
O ne? Hey!
Sanırım buldum.
Şahane! Bu iyi haber.
Bir sürüm söylemeliymişim.
Doğru. Onun sürümü sıfır sıfır nokta doksan sekiz.
Hadi.
Tamamdır. Sıra numarası nedir?
Yolla.
Aa, sıra numarası mı?
Ya bilmiyorum deme ya. Öf.
Sıra numarası gerek. Bilmediğini söyleme lütfen.
Hmm, mantıklı aslında. Her mitanın bir sıra numarası olmalı ki yanlışlıkla tüm sürümü sıfırlamayalım.
Yani.
Büyük bir kargaşaya neden olurdu. Düşünemediğime inanamıyorum.
Hadi.
Ben, bence bu delilik. Bayağı çılgınca. Tıpkı samanlıkta iğne. Ah.
Ne yapıyorsun?
Bazı engeller bilgiyle aşılır. Tıpkı dünyanın içine çıkarmak gibi. Kayıtlar, kayıtlar, kayıtlar. Veri. Ya tüm mesele buysa?
Ya bilmiyorum de de ben burada
Ne oldu ya?
Bir yer biliyorum.
bayılayım. Ve bekleyelim bakalım. İlk defa bizim yerimize bir şey halledecek. Hadi bakalım. Neredesin?
Neredeyim ben?
Aa, güncel sürüme geldik.
Bu son sürüm mü?
Dürüst sohbet. Arkadaşlar bölümü burada bitirelim. Bence güzel oldu bölümde zaten. Benim oynamamı istediğiniz başka korku oyunu varsa YouTube yorumlarına yazabilirsiniz. TikTok'taki yorumlara yazabilirsiniz. Ya da Instagram'dan bana da ulaşıp yazabilirsiniz direkt. Yani, yani yazarsanız okurum bu arada. Elimden geldiği kadar size cevaplamaya çalışırım bir şeyleri. Eğer videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Ya bunu söylemeyeyim. Ya her videoda aynı şeyi söylüyorum ama sadece adetten diye söylüyorum. Siz bunları zaten daha iyi biliyorsunuz. O zaman sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.